Hadi oradan uç Mir Yusuf. <laughs> Mir Yusuf inanmıyorum. Çok hızlı gidiyorsun. Oo, Mir Yusuf araba paramparça oldu. Dikkat et Mir Yusuf.
Ay dede ay dede yolculuğun nereye?
İzmir'e.
İzmir'de kaç çocuğun var?
Um, iki.
Bir, iki.
Da.
Ama ben buradaydım bir. Evet. <laughs>
Kardeşim kusura bakma, burası ehliyet ruhsatı değil. Ay dede ay dede. Ay dede ay dede yolculuğun nereye?
Bu nereye? Kendine atlıyorsan. Bak şurayı da yap.
Ay dede ay dede ay dede ay dede yol, yolculuğun nereye?
Ama buraya da vurmanı söylüyor Mir Yusuf.
Burayı da.
Nereye? Ha.
Bu, burada değilim var ya bak sen ilk önce böyle başlıyoruz ya.
Tamam ha tamam. Ay dede ay dede yolculuğun nereye?
Ben de dur söyleyeyim.
Ee, Ordu.
Ordu mu?
Ordu, ordu.
Ordu'da kaç
Çocuğun var.
var?
Kaç çocuğun var?
Hı?
Kaç çocuğun var?
Kaç? Bir. Ha, bana mı söylüyorsun? Ya abi yemin ederim ha. Hmm, ben beş, beş.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Abi ya.
Tamam hadi.
Ayda,
Şimdi sen de dur. O elini şey yap. Evet.
ayda da ayda
De yok. Burayı saydın.
Ayda da ayda da yolculuğum nereye? Nereye?
Sen de sil bak buraya geldi.
Hmm. Almanya.
Tamam.
Almanya'da kaç çocuğun var?
Bir.
Bir.
Hayır ama buraya da az önce dokundun.
Bir. Oyunu kaybettim ben.